Birlikten Doğan Güç sloganıyla 8 yıl önce bölgenin üreten, istihdam yaratan, ülke ve bölge ekonomisine katma değer üreten iş insanları tarafından kurulan Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği ATSİAD, kuruluş yıldönümü balosunda üyeleriyle bölgenin önemli sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirdi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
İSOS Otel'de gerçekleştirilen ATSİAD'ın 8. kuruluş yıldönümü balosunda sanatçı Aslı Zen sahne aldı.
Sen attın. Çile çektirdi.
Derneğin vizyon ve hedeflerine ilişkin yaptığı konuşmada iş insanlarının birlik ve beraberliğinin büyük projelerin önünü açmasından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getiren Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş İnsanları Derneği Başkanı Mithat Cerit Bilmez şöyle konuştu.
Akdeniz Tüccar ve Sanayi İş İnsanları Derneğimiz, yerel değerlerin bir araya getirdiği iş insanlarından oluşan, iş dünyasının mevcut ve potansiyel aktörlerine öncülük ederek küresel çapta projeler üretmeyi hedefleyen işbirliği platformudur. Bünyemizdeki iş insanları arasında bilgi ve fikir paylaşımına öncülük ederek, işbirliği fırsatı oluşturarak üyelerimizin daha ileri iktisadi ve sosyal seviyelere ulaşmaları için gerekli çalışmaları yürüterek bölgenin sivil toplum kuruluşları ile ilişkiler geliştirerek üyelerimizle yerel, bölgesel ve ulusal projelerde rol almak, üretim ve istihdama katkı sağlamak en büyük hedefimizdir. Değerli ATSİAD ailesi, kuruluşumuzdan bugüne geçmiş dönem başkanlarımıza, yöneticilerine ve onursal başkanımız Sayın Yusuf Yılmaz'a hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunarız.
Bölgenin önemli yatırımcı iş insanlarını ve STK başkanları ile yönetim kurulu üyelerini bir araya getiren ATSİAD Kuruluş Yıldönümü Balosu, keyifli muhabbetlere, bilgi ve birikimlerin sorunlar ve çözüm önerilerinin paylaşıldığı, yoğun iş temposundan uzaklaşıldığı bir ortamı yaşattı.
Deftere yazdım, öksüz yavruları bağrına bastım. Öksüz yavruları Bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
ATSİAD'ın kuruluş yıl dönümü pastası Başkan Mithat Cerit Bilmez, Onursal Başkan Yusuf Yılmaz, Kadın Komitesi ve baloya katılan STK başkanlarının katılımıyla kesildi.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in
Pasta kesiminin ardından sanatçı Aslı Zen'in sahne almasıyla birlikte doyumsuz bir müzik ziyafetiyle devam eden balo gecenin geç saatlerine kadar sürdü.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bağları hey!
ATSİAD'ın kuruluş yıl dönümü balosuna İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, Deniz Ticaret Odası Başkanı Kemal Kutlu, MÜSİAD Hatay Şubesi Başkan Vekili Atıf Cerit Bilmez, İskenderun Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Sedat Uysal, Ariyat Başkanı Adnan Ağar, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diya Patar ve Yardımcısı Gökhan Gökpınar, İGEV Başkanı Mithat Barutçu, AKAT Başkanı Nihat Yenmiş, Gelişim ve Palmiye Hastaneleri yöneticileri ile bölgenin saygın yatırımcı iş insanları katıldı.
Düşmana yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.